Hızır Çakırbeyli geldi efendim.
Gelsin. Hızır Bey, az önce cezaevi savcımız aradı. Kurul kararıyla yeni bir talimat gelmiş.
Hayır olsun.
Bir sıkıntı yok. Şehirde bazı hadiseler oldu. Talimat yukarıdan geldi. Sizi başka bir koğuşa almamız emredildi.
Şahin adam bana ne zarar gelebilir ki müdür bey?
Emir böyle.
Savcı beyle görüşebiliyor muyuz?
Çıktılar. Ama talebinizi iletirim ben.
Madem emir böyle, gidip eşyalarımızı toplayalım.
Eşyalarınız şu anda toplanıyor. Diğer koğuşa götürülmek üzere.
Çok zamanlar çektim kahrı zindanı, bize mesken oldu mahpusunda mı? Firar etmeyle buldum amanı. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Firar etmeyle buldum amanı. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varilci yolu. Beş yüz atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Beş yüz atlı ile kestiler yolu. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Delikanlı adın ne demiştin?
Dememiştim.
De o zaman da.
Erol.
Niye düştün buraya?
İnsanım ondan.
Anlamadım.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Lafın ardını getir de.
Birini vurdum.
Niye?
Çok soru soruyordu senin gibi.
Ben de ilk böyle cevap veren birini vurdum diye düşmüştüm. Beni tanıyor musun?
Ne fark eder kim olduğun? Mahkumun birisin.
Anladım. Tanımıyorsun.
Hızır Reis. Seninle konuşmak istesem konuşurdum. Bence uzatma.
Bak Erol.
Orhan, Orhan.
Her neyse. Edebini takın. Girdiğin gibi çık.
Yoksa?
Yoksa seni öyle bir doğrarım ki seni doğuran ana bile tanıyamaz.
Yapabiliyorsan aha jilet.
Sen soktun, sen çıkar ya Rabbi.
Sen ona bakma abi.
Erol mu? Orhan mı? Deli mi? Psikopat mı? Burada kafayı mı yemiş bu?
Abi adı ne Erol ne Orhan. Fahri.
Deli yani. De burada ne işi var?
Konuşmayı sevmiyor abi.
Niye ismini değiştirip duruyor bu manyak?
Diyorlar ki öldürdüğü adamların ismini koyuyormuş kendine.
Kaç isim saydı şimdiye kadar?
Ne bileyim abi, saymadım ki. Her gün bir isimle kalkıyor.
Bu gece ismi Niyazi. Belli ki niyazına erecek.
Müdür bey. Hadi savcı burada yok. Bu adamın telefonu da mı yok? Bir arasanız.
Şahin Bey, siz de biliyorsunuz ki büyük bir sorun olmadıkça arayamıyoruz.
Sorun mu çıkartalım istiyorsunuz müdür bey? Adamı alıp götürdünüz, psikopatın odasına attınız. Bunu sorun olarak beğenmiyorsanız, akşama savcı bey sorunun büyüğüne gelir.
Bu benim almış olduğum bir karar değil. Savcı Bey'in kararı da değil. Şehrin göbeğinde cinayetler işlendi. E Hızır Bey'in kendi güvenliği için kurulun vermiş olduğu bir karar bu.
Tek kişilik odaya verseydin, orada tek başına yaşasaydı. Bakın müdür bey, Hızır bize emanettir. Bilirsiniz ki bu cezaevinde emanet edilmiş bir şeye ihanet olursa bu bizim nefsimize yapılmış sayarız. Şuna da inanıyoruz ki Allah bizi buraya nefsimizi terbiye edelim diye yollamış. Bizi Allah'a karşı mahcup etmeyin.
Anlıyorum Şahin Bey. Seni çok iyi anlıyorum. Elimden geleni yapacağım.
Eyvallah. Ha, bir şey daha rica edeceğim.
Söyleyin.
Biliyorsunuz telefon hakkımı hiç kullanmam. Günün nedir, vakti nedir bilmem. Bir alo hakkı istiyorum.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.